Lan dayı sen eve yine karı mı attın?
Terbiyesiz bana karı dedi Kemal.
Lan benim adım Kemal değil lan.
Bak erkek sütü Ahmet abininki yazıyor üzerinde.
Lan dikkat et, sakın içme onu, Ahmet abininkine mi?
Benim için iç onu köpeğim.
Aa, çok şükür ya Rabbi.
Lan mal, o içtiğin şey süt değil.
Seni seviyorum kahpe kadın.
Ay beni şımartıyorsun kel köpek.
Lan ben bu iki ihtiyarla aynı odada yaşamak istemiyorum ya.
Lan oğlum bu ne yaptı az önce, ne oldu?
Aynı anda osurduk, çek elini, ne yapıyorsun oğlum?
Sus.
Dondurma ister misin? Hala gözleri açık.
<laughs>
Hoş geldin Dobar.
Havla köpek.
Hev hev.
Lan oğlum senin deden karı için her şey yapan abaza dayılara dönüşmüş.
Doktor kendi haline bırakın dedi o salağa. Lan terbiyesiz, şu duruma alışsan artık.
Lan sen benim hayatımı kurtardın, çok teşekkür ederim.
Ya sen gene mi çıplaksın? Ah donun nerede?
<laughs> Teyze ne yapıyorsun? Salacağım şimdi üstüne.
Kahverengi yılanı vurdum ben.
Manyak mısın lan sen? Ne yapıyorsun?
Benim kadınıma saygı göstereceksin çakal.
Bu mu kadının? Aha.
Lanet olsun kadınım.
Yarrağım. Çok acıyor, doktor çağırın.